Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle de şık yap yap. Hu hu komşu komşu, oğlun geldi mi?
Geldi.
Ne getirdi?
İnci boncuk. İnci boncuk.
Kime kime?
Sana bana.
Başka kime?
Kara kediye.
Yandı bitti, kül oldu gitti. Beş, altı, düdüğümün otu. Yedi, sekiz, masmavi de. E, açık hava sınıfımızda çocukların stres ve kaygı düzeylerini azaltıyoruz. Dikkat ve odaklanma problemlerini en az düzeye indiriyoruz. Merak duyguları e, uyanıyor, öğrenmeye açık oluyorlar. Bu da onların okula daha istekli gelmesini sağlıyor. Burada, burada eğlenerek, yaparak, yaşayarak e, öğreniyorlar. Açık hava sınıfıyla çocuklar doğanın farkına varıyor, iklimin farkına varıyor. E, gözlem yapma şansları çok yüksek burada. Bu da çocukların hem sosyal açıdan hem bedensel gelişimlerini çok olumlu yönde etkiliyor. Ayrıca pandemi sebebiyle de kapalı alan sınıfa göre çok daha kullanışlı sınıfımız.
Okul sadece dört yanı duvarla çevrili, tepesinde dam olan yer değildir. Okul her yerdir. Sırasında bir orman, sırasında dağ başı, öğrenimin, bilginin var olduğu her yer okuldur.